Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Arapça derslerine kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk. İkinci kitapta 8. Derste idik. Alıştırmalar demişti ve fiillerin şahıslara göre çekimi, İşte sen geldin, ben gittim, o oturdu filan gibi bunları emsilede görmüştük. Yine mazi, muzari ve emir olarak farklı çekimlerini bolca alıştırmalarla pekiştirmiştik. Ama tabii her dersi yeni bir ders gibi düşünüyoruz ve önceki örnekleri burada tekrar ne yapmış oluyoruz? Genişletiyoruz. Şimdi soruda ne diyor? Ekmilil cümelel atiyete. Ekmil tamamla. Ekmil, kemale erdir, olgunlaştır. El cümele cümleleri, hangi cümleleri? El atiyete, gelen cümleleri. Neyle tamamla? Bi vad'i fi'lin madin münasibin. Münasip mazi fiil koyarak. Mazi geçmişte yaşanan demek. Evet, mazi fiil koyacağız boşluklara. Fi kullin minel emakinil haliye. Haliye boş demek. Fariga o da boş demek. Yani bazı sorularda farig diye geliyor. Bazı sorularda hali diye geliyor. Emakin de mekanlar. Bunun yerine mesela emkine, o da kullanılıyor. Mekanın çoğulu olarak yerler yani. Ve boş yerler verecek. Biz onları mazi fiillerle dolduracağız. Mesela burada el ezane ya Muhammed demiş. Muhammed'e bir şey söylüyor. Peki başta hel olduğu için o zaman bir soru soruyor. Ve o soruda mazi fiil var. Hangisi olabilir? Semi'tel ezane olur mu? Olur. Peki semi'te olursa oraya bir li gelmesi lazım. Lil ezani gibi. Yani li gelmese de olur ama genellikle li geliyor. Buraya bir semi'te de diyebiliriz. Başka? Mesela ezanı okudun mu şeklinde ezzente. Ezzente de diyebiliriz. Evet. Hel ezzentel ezane ya Muhammed. Mesela müezzin. Ne demek müezzin? Ezanı okuyan demek. Müezzin. Demek ezan okumak fiili ezzene, yüezzinu, te'zin. Müezzin ezan okuyan kişi. Hadis-i şerifte ne geçiyor? Kıyamet gününde en uzun boylular kimler olacak? Müezzinler olacak diye. Onlar uzun boylu oluşundan dünyada müezzinlik yaptıkları anlaşılacak diye anlıyoruz. Peki ezzente, hel ezzente ezan okudun mu? Peki ikiniz okudunuz mu dersek hel ezzentüma. Kadına ezan için sormayalım. Mesela çoğul için sorarsak hel ezzentüm.
Yani siz okudunuz mu diye sorabiliriz. Peki aşağıda nahnu kuretes selletil yevme. Burada da nahnu biz bir şey yaptık diyeceğiz. Çünkü geçmiş zamandan örnek vereceğiz. Ve cümlenin devamına baktığımız zaman kuretes selle neydi? Basketbol. Kuretel kadem futbol. Yani bunlar çok kullanılıyor. Peki el yevme bugün. Bugün basketbol ne yaptık? Oynadık. Bakın oynadık deyince geçmiş zaman oluyor. Fiili mazi oluyor. Oynamak fiilini hemen sözlükten bulmamız lazım. La'ibe yel'abu. Oynuyor. Mel'ab neydi? Oyun alanı, oyun sahası. La'ib oyuncu. La'ib. Bu ister basketçi, ister futbolcu hepsi için laib kelimesi kullanılıyor. Peki biz oynadık, o zaman sonuna ne gelecek? Na eki gelecek. Nahnu la'ibna. Biz oynadık. Peki ben oynadım deyince ne oluyor? La'ibtü. Siz oynadınız. La'ibtum şeklinde bunları çekim olarak hatırlıyoruz. Peki burada ise başta bir e var. O zaman soru soruyor. E olduğuna göre. Yine hel de olsaydı soru anlayacaktık. Cümlenin tabi devamını bilmemiz lazım. Bunu kime soracak? Veya ne tür bir soru olabilir? Kumsani ve menadili ya ümmi. Kime soruyor o zaman? Ya ümmi dediğine göre annesine soruyor. Yani muhatap kimdir? Müennestir, kadındır. O zaman sorudaki fiil nasıl gelecek? Müennes gelecek. Müennes bir zamirle gelecek. Peki soru neyle alakalı? Kumsan ne? Gömlekler demek. Kamis neydi? Gömlek. Kumsan onun çoğulu oluyor. Gömleklerimi ve menadili ve mendillerimi. O zaman ne olur? Ya ütüledin mi diyecek ya da yıkadın mı diyecek veya diktin mi diyecek. Yani birkaç tane soru burada mümkün. Eğer ütüledin mi dese o zaman ekeveyti, keva yekvi ütülemek demek. Ekeveyti olur. Peki bunları mesela yıkadın mı dese e gaselti. Bakın neden ti diyoruz? Çünkü müennese soruyor. E gaselti, bunları yıkadın mı? Peki bunları dizdin mi dese e rattebti, rattebti, rattebe yurettibu tertip. Bakın tertip etmek, dizmek yani. Dizmek. Bunları diktin mi dese o zaman bu hata yahitu fiilini kullanmamız lazım. Neyse çok şey yapmayalım. Burada gasele fiili en kolayıdır. Gaselti. Evet, gaselti. Bunu böyle biraz daha düzgün bir renkle ifade edebiliriz. Peki gaselti yıkadın mı?
Peki babasına sorsaydı egasselte diyecekti. Aşağıda ise el müderris edderse ales sebbura. Müderris yani öğretmen, hoca dersi neyin üzerine yazdı diyeceğiz tabi. Ala. Ala üzerine, sebbura yazı tahtası demek. Yazı tahtası. Hani haşep tahta. Ama sebbura ise yazı tahtası için kullanıyorlar. Peki o zaman buraya hangi fiil gelecek? Ketebe fiili gelecek. Ketebe yazdı. Peki hatta fiili var. O da yazdı demek. Şimdi yine imla var değil mi? İmla fiili, emle'e, yumli'u, imla. O da yazdı, doldurdu. O da aynı manada. Peki burada ise ene dediğine göre fiilimiz tü eki alacak. Tü. Ketebtü ben yazdım. Şeribtü ben içtim. Ekeltü ben yedim gibi. Burada babel faslı dediğine göre sınıfın kapısını ben ne yapmış olabilirim? Evet, ya açtım diyecek ya da kapattım diyecek. Yani burası fetahtu da olabilir, eğlaktu da olabilir. Eğlaka yuğliku iğlak. İğlak kapatmak. Peki mesela Türkçe'de bunun için kullandığımız bir isim de var. Muğlak diyoruz. Muğlak bakın neymiş? Kapalı. Eğlaka yuğliku iğlak kapattı. Muğlak kapalı bir konu. Bu konu muğlak bir mesele. Muğlak bir konu. Kapalı bir konu gibi kullanıyoruz bunu. Demek ki eğlaktu kapattım. Peki açtım deseydi ene fetahtu. Fetahtu babel faslı. Kesertu kırdım. Babel faslı. Peki tuttum. Emsektu kapıyı tuttum gibi. Yani kapı için kullanılacak fiil en fazla dediğimiz gibi açtım veya kapattım olabilir. Yani tabii kapıyı tamir ettim de olabilir. Eslahtu, ıslah, eslaha, yuslih, ıslah. Tamir etmek o da olabilir. Ve Hamidun ve Hişamun ve Bilalun en nevafize. Hamid, Hişam, Bilal ise neyi kapattılar? Pencereleri kapattılar. Peki burada fiili yazmaya gerek duymadık. Ama buraya mesela fiili yazsaydık ne yazmamız lazımdı? Eğleku diye yazmamız lazımdı. Eğleku. Çünkü bakın bu ne olacak? Çoğul 3 kişi olduğuna göre çoğul olacak. O yüzden fiilin sonuna böyle bir vav gelecek. Ama bu eğleku'yu kullanmadan da zaten anlaşılıyor. Burada ise ne diyor? Bu yine e olduğuna göre soru var. Peki devamına bakalım. Eddersel cedide ceyyiden ya benatu. Kime soracak?
Müenneslere soracak. Evet, burada birkaç tane seçeneğimiz var. Mesela ketebtünne de diyebiliriz. Başka fehimtünne de diyebiliriz. Fehimtünne anladınız mı? Efehimtünne, eketebtünne mesela yazdınız mı? Bunları farklı şekillerde türetebiliriz. Burada ise ne diyor? Zemilati, benim arkadaşlarım. Ama burada zemil erkek arkadaş, zemilat kız arkadaş. Peki sadık neydi? O da arkadaş. Sadikat o da arkadaş. Ama zemil daha çok iş arkadaşı, sınıf arkadaşı. Burada ne yapmışlar benim arkadaşlarım? Minel fasli sınıftan, ba'de dersi, dersten sonra sınıftan ne yapmış olabilirler? Çıkmış olabilirler. Ama burada zemilat dediğine göre müennesleri söyledi. Müennesler için uygun olan ise hangisidir? Haracne, yani fiilin sonuna bir nun bitişecek müenneslerde, gayiplerde. Muhataplarda ise tünne bitişiyordu. Peki burada ise El Kur'ane ba'de salatil fecri ya ebnai. Kime seslendi? Erkeklere seslendi. Ya ebnai, oğullarım demek. Sabah namazından sonra El Kur'ane, Kur'an'ı ne yaptınız mı? Burada bakın soru olarak ne diyeceğiz? E-qara'tum, okudunuz mu? Peki bunun yerine mesela etelevtum, tilavet ettiniz mi? O da olabilir. Yani farklı fiiller kullanabiliriz. Peki buraya geldik ve ehi sureter Rahman. Ehi burada neyi anlatıyor? Erkek kardeşi anlatıyor. Peki o zaman erkek kardeşe uygun fiilimiz hangisi olabilir? Rahman suresini okudu. Kara'e. Rahman suresini. Veya Rahman suresini ezberledi. Yani hafiza. Hafiza nedir? Ezberlemek demek. Peki müennes birinden bahsetseydi, yani uhti deseydi o zaman ne diyecekti? Hafizat, yani sonuna T getirecekti. Yine aşağıda ene, ben diyor, an kalemi, kalemimi ne yaptım? Velakinni ma vecettuhu, ama bulamadım. O zaman aradım. Kalemimi aradım ama bulamadım. Burada da hangisi gelecek? Bahastu. Bahasa yebhasu an harfiyle aramak manasında. Ene bahastu an kalemi. Ene bahastu an kitabi. Ene bahastu an sadiki mesela. Evet, aradım. Velakinni, ama ben ma vecettuhu, onu bulamadım. Diğer cümlemizde men, kim, hâzihil hayye. Hayye demiş, bu yılanı kim getirdi? Yani başka kelime bulamadınız mı diyeceğiz. Yani buraya başka bir kelime bulalım. Yani mesela bu ne olsun? El hakibete olsun. Yani el hakibete, yani bu çantayı kim getirdi? Yani çanta daha güzel ya. Yılana ne gerek var değil mi? Çantayı kim getirdi? Hakibe çanta demek. Şimdi burada getirdi için hangi kelime uygun olur? Birkaç tane fiil var. Mesela eta fiili var. Bi harfiyle getirdi manasında. Men eta bihâzihil hakibeti. Cae, o da bi harfiyle getirdi manasında. Men cae bihâzihil hakibeti. Men ahtara bihâzihil hakibeti. Burada bi'ye gerek yok. Yani ahtara hazır etmek, getirmek manasında. Peki kim açtı diyelim. Men fetaha hâzihil hakibeti. Bu çantayı kim açtı? Mesela öyle de olabilir. Peki bu çantayı kim koydu? Men vada'a hâzihil hakibete hüna. Bu çantayı buraya kim koydu gibi cümleler kurabiliriz. Burada fiilimizi diğer kelimelere, şahsa göre uygun seçiyoruz. Burada ise el kahvete ya Meryem demiş. Meryem kahveyi hazırladın mı? Evet, burada adetti, aadde yu'iddu hazırlamak. Adetti yerine mesela cehhezti o da olabilir. Cehhezti, haddarti o da olabilir. Peki adetti hazırladın mı? Zümelai burada erkek arkadaşlar oldu. Az önce zemilat demişti kız arkadaşlar için. El mevze ve ene ekeltül inebe. Arkadaşlarım muzu yedi, ben ise inep neydi? Üzüm. Üzümü yedim. O zaman buraya arkadaşlarım için uygun olan hangisidir? Ekelu. Onlar yediler. Vav gelecek. Çoğul oldukları için. Fatımetu binteha bil asa. Fatıma kızına sopayla vurdu. Burada bil asa sopa demek. Peki vurdu fiili burada hangi eki alması lazım? T'yi alması lazım. Çünkü Fatıma faildir, işi yapan odur, müennestir. O zaman fiile bir T birleşecek. Mesela ahtarat, ahtarat getirdi. Değil mi? Az önce söyledik. Evet, burada bu alıştırmayı da bitirmiş olduk. Gelecek bölümde inşallah diğer alıştırmayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.